İstanbul Büyükşehir Belediye İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun on dokuz Mart iki bin yirmi beşte terör ve örgütlü suçlar gerekçesiyle gözaltına alınması Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen iki ayrı soruşturma kapsamında İmamoğlu'nun yanı sıra yüz altı kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Soruşturmalarda suç örgütü liderliği, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma ve P K K K C K'ya yardım gibi ağır ithamlar yer aldı. İmamoğlu'nun diplomasının iptali ve aile şirketi İmamoğlu İnşaat'a el konulması da gündeme bomba gibi düştü. Bu gelişmelerin ardından Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu sessizliğini bozarak dikkat çeken bir açıklama yaptı. Sözcü gazetesine konuşan Hasan İmamoğlu, "Aile şirketimiz benimle oğlumun, hesap veremeyeceğim hiçbir şey yok. Alnımın akıyla hepsinden çıktım, bundan da çıkarım. Allah'tan başka kimseden korkumuz yok," dedi. Oğlunun diplomasıyla ilgili iddialara da değinen Hasan Bey, yatay geçişin sadece Ekrem'e özgü olmadığını, üniversiteler arası bir uygulama olduğunu savundu. "Bu ülke kolay kazanılmadı," diyerek tepkisini dile getiren Hasan İmamoğlu, adaletsizlikten duyduğu rahatsızlığı vurguladı. Açıklama İmamoğlu ailesinin kararlı duruşunu yansıtırken kamuoyunda destek ve tepki dalgası yarattı. C H P, gözaltıyı milli iradeye darbe olarak nitelendirdi. Hasan İmamoğlu'nun sözleri ise bu söylemi güçlendirdi.